Diyelim.
Oğlum şimdi ekrana. İlkinden geldi.
Vay vay vay.
Oğlum D doksan dokuz Space Jam.
Vay. Sen ne ballı adamsın lan öyle.
Cezası üç aydan iki yıla kadar hapis.
Ağla pezevenk. Ah sıçtık. Neyse isim vermedim. <laughs> İsim vermedim. İsim vermedim.
Abi bu kadar çabuk da patlamazsın ya.
Öyle adamı sağ benim o kadar İngilizcem yok.
Şey diyeceksin. Can I take raise diyeceksin.
Can I take raise? Utandım oğlum ya, yapma ya. Utandım oğlum.
Geçti. Dikkat et.
Yunanistan Santorini yayını mı?
Ya kanka bıçak yedim. Yine bıçak. Ya ben yine bıçak yedim kanka yine.
Kanka.
Hadi canım. Çok iyiymiş oğlum.
Viego geliyor Mert gördüğün gibi. Şurada base atsam adam ne yapacak ki?
İkinci çaldılar Rogu.
Olabilir.
Adamlar hep aynı cheesy yapıyor.
Başka bir şey yapmıyor ki içeride.
Bir de bunu ben bir şekilde iteceğim.
Ay Hakan ne yapıyorsun lan?
Andırdım adamı.
Neredeydin lan?
Çıkalım.
Yürü! Tünelini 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 Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Bu ne küfürdür arkadaş.
Baba neredesiniz?
Adamlara niye sinirlendi amına?
Nasıl ya? Nasıl ya?
Baba neredesiniz? Adama otuz mermi attım, bir bile vurmamışım Fatih abi.
Mid, mid, mid.
Onu ben ne yapıyorum ki?
Senin sigaranı kim yakacak abi?
Bunu editle mami.
Ne diyorsun? Geç lan. Aa, ablacım. Ablacım korkutma bizi. Tövbe estağfurullah. Saved.
Buradan hiç bakmıyorlar ya.
Bir arkası var yine bak, sağdan gelecek Cantu.
Çok güzel.
Dolduruyorum.
Buradayım. Nasıl taktiği buradayım?
Bıçak mı attı lan o?
Buradayım. Nasıl taktiği buradayım?
Ha yok, atmamış.
Abi yanıma niye kaybettiğimizi anladın?
Efe story'den yükledim, on level oldum. Savaşçılara işlemedi. Nasıl ya?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Peki, peki bir şey soracağım. Ana sayfadan sol üstteki profil resmine tıklayıp kullanıcı adını değiştirdin mi?
Ana sayfadan sol üstteki kutucuğa tıklayıp profil resmini ne?
Resmine tıklayıp profil resmine tıklayıp kullanıcı adını değiştirdin.
Profil Resmine tıklayıp kullanıcı ismini değiştirdin mi? Peki. <laughs> What the fucker Tante man? Ne oldu kanka? Nasıl işlemedi ya? Ha işledi la. İki oldu ya.
La oğlum işte la.
Neydi? Ne yazdı peki ekranda? Nick'i neymiş onun?
Görmedim.
Oh yeah, Raid Shadow Legends man.
<laughs>
O nickleri değiştirin bak. O nickleri değiştirmeyince olmuyor. Peki siz arkadaşlar ana menüye tıklayıp sol üstteki kullanıcı resmine basıp profil isminizi değiştirdiniz mi? Salmador. Efe bu nasıl oyun? Çok güzel bir oyun. Autoplay. Mobilden oynanıyor, P C'den oynanıyor. Grafikler üst düzey. Arkadaşlar Raid Shadow Legends gelecek var mı yazmış İsmet. Arkadaşlar İsmet sizleri bekliyor şu an. Lobide. Değil mi İsmet? İsmet. Gar ne zaman geliyor? Bayram sonu mu? Yo, Gar yarın geliyor. Yarın B B var. Esra bir chat'e bir spam atsana. Arkadaşlar Pinterest üzerinden ulaşabilirsiniz bana demiş İsmet.
Mı şimdi Cantu abilere karşı?
Üçüncü seviye oldum. Harika. on olunca sen de kendi ismini Raid Savaşçılar kısmında görebilirsin dostum. Teşekkürler.
Lavur almayacaktık amına.
Has siktir, has siktir, has siktir.
Çözdük mü?
Aa, evet. Dibimde, dibimde beni yakacak, kalbim sıkıştı. Alacaksan al beni. Bok.
Kanka bu yaşandı mı ya? Allah yaşandı mı ya bu? Bu nasıl böyle bir şey gerçekleşti ya? O nasıl bir takla kanka? O nerenin taklası ya? O nerenin taklası lan o? Bu nerenin taklasıydı ya?
Bir düşman kaldı. Yük kalmadı.
Dur oğlum ya. Ya ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor kanka?
Dur oğlum dur.
Başak geçiyor.
Çok ayıp ya.
Çok tatsız.
Buradan senin o kışını alıp götüne sokarım seni. Böyle adamla taşak geçerler, anladın mı? Ne oldu siko sikuş? Nerede yetenek? Yok. Mouse'a tıklayayım yok. Anca kör adamları vurun adamın oyununda. Yeter be. Gün boyu sizle uğraşıyoruz. Eğiminiz nerede lan? Kim getiriyorsa bu oyuna skill'leri a**ım. Adamın oynadığı oyuna bak ya.
Gönlümün gülü. <laughs> Eyvallah olsun. Ya Fall Guys ve arkada müzik çalarken benim verdiğim peki minibüsçü vibe'ına ne diyorsunuz?
Adamın oynadığı oyuna bak ya.
Gönlümün gülleri sarardı sol. Aynen kanka aynen öldüm. Hayatımın gülen gözü kaybol. Orospu. Beni de öldürdü, kendini de anasını s**min evladı. Aynen kanka aynen öldüm. Ya bu kadar salak olunur mu ya?
Kanka ağza!
Abi çakmakla yapsana şunu. Mumla yapmak zorunda değiliz kardeşim ya.
Kanka her yer...
Ondan bir şey olmaz ya. Donar mum sökülür hemen iki dakikada.
O çok iyi şey. Parmağı falan sokuyorum. Oynuyorum böyle. Yapan vardır.
Ne anlatıyorsun sen birader?
Ne diyorsun oğlum?
Mum, mum ya. Mum var ya. Eriyor ya mum. Sonra donuyor. O, oynamıyor musunuz onunla?
<laughs> Raid üç mü oldu? Ulan be. İsmet üç.
Raid Shadow Legends is...
İsmet hayırlısıyla Uygaç filosundan üç tane warrior'ımızı, savaşçımızı onuncu seviyeye ulaştırıp savaş meydanlarına doğru uğurladık. Yuvadan uçtular.
Nasıl yani?
Gerçekten.
Yuh.
Kaldı beş yüz doksan yedi savaşçının savaş meydanına gitmesi.
Haydi bakalım. El ele hep birlikte. Uygaç Familya.
Hadi arkadaşlar.
Mum oldu.
İlk iki yüz kişi on level olunca elli T L ödülü var mı? Böyle bir şeyden bahsetmedik. Ayrıca iki yüz kişi on level olsa elli T L ödül verirse iki yüz çarpı elli on bin T L. Biz zararına mı yapalım bu sponsorluğu? Efe isim değişmiyor mu? Mert hemen anlatsın nasıl isim değiştiğini.
Ben anladım. Anlatabilir miyim?
Anlat dostum, bekliyorum. Sen, sen kaç seviyesin şu an?
Sağ üstte profil resmi var. Ha?
Sen kaç seviyesin şu an? Jurox'ta var. E, Jurox'un linkinden indir o zaman. Tenflix.
Ben zaten Raid Shadow Legends'ı oynuyordum.
Ne oldu?
Aktif bir kullanıcıydım.
İlk iki yüz kişiyi kaçırdın değil mi? Ha, yoksa indireceksin değil mi? Burada da olsa. Ha. Anlat kanka İsmetçim.
Arkadaşlar sağ üstte profil resmi var. Ona basıyorsunuz. Orada isim değiştirme var.
Sol üst.
Sol üstte.
Evet, bu kadardı.
Bu kadar mı? Ha, tamam ben. <laughs> Ben de anlatacaksın diye bekliyorum böyle lafını bölmeyeyim falan diye. Oo, Someone Raid'e katıldı. Oldu kaç oldu? dört.
Dört.
Arkadaşlar kaldı beş yüz doksan altı savaşçı. Şimdi sizden isteğim. Kardeşiniz, abla, abi, anne baba belki. Telefonlara <laughs> bu linkten, benim linkten Raid Shadow Legends'ı indiriyoruz. Onlara diyoruz ki ailecek oynamamız gereken bir oyun olduğunu söylüyoruz. Bu şekilde. Bunlar çok önemli.
Hayır. Yapması gereken ne biliyor musun insanların?
Evet buyur dostum.
Bu linki alıyorsunuz. Insta bio'nuza yapıştırıyorsunuz ve story atıyorsunuz. Diyorsunuz ki bio'ndaki linkten siz de Raid Shadow Legends Uygaç Familya ordusuna katılarak para kazanabilirsiniz falan diyeceksiniz. Onlar da katılacak hepsi. bir milyon tane Shadow Legends Uygaç askeri olacak.
<laughs> Sen daha önce hiç yaptın mı bu selato?
Mantıklı.
<laughs> Çok başarılıydı çünkü.
Hayır.
Çok başarılıydı.
Biliyorum.
Dayı köydeyim inmiyor mu? Ne demek o ya?
Nasıl yani?
<laughs> Hazır Hilal köydeyken bak anneanne, babaanne, dedeler, bunların telefonları çok önemli.
<laughs> Aynen öyle. Bugün bayram.
Bunların telefonu.
Bayrama gittiğiniz her yerde.
Efe
Bu arada <laughs> lütfen. Ee, chat, değerli chat ve değerli dostlarım, hepinizin bu mübarek Ram- ay, Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. İyi bayramlar.
çok teşekkürler İsmet. Senin de bayramın mübarek olsun. Bir gel elimi öp ama.
Teşekkürler İsmet.
Teşekkürler. Sen benimkini öp.
Arkadaşlar yeni geldim de Big Bro için bir şey söylendi mi? Yayın olacak ya da olmayacak gibi. Yayın var öncelikle. O ayrı bir konu. Efe öyle story mi atılır kızlar takipten çıkar. Ne story'si ya? Hangi story mi atılır kızlar takipten çıkar anlamadım. Oo Javedex. Kardeşim benim be. Beşinci savaşçımız da geldi İsmet.
Hoş geldi, aramıza katıldı.
<laughs> Ee?
Artık gittikçe büyüyoruz ordumuz.
Abi altı yüz kişi olunca ne olacak çok merak ettim. Dostum altı yüz kişi olunca gerçekten büyük bir orduya sahip olacağız.
<laughs> Bayağı büyük bu arada altı yüz
Daha bayağı büyük. Ben binbaşı olacağım kanka altı yüz kişi. <laughs> Çok önemli. Çok önemli. Rütbe atlayacağım.
Arkadaşlar inanılmaz bir şey olacak altı yüz kişi olunca.
<laughs> O bir altı yüz olalım göreceksiniz onu.
Söylemeyelim.
O sürpriz.
Kurumasın kurumasın gitsin ıslak mendille.
Bir dakika, Paris de olmaz.
Hayır, Paris Fransa.
Niye?
Pamukkale de şehir.
Pamukkale Denizli'nin bir şeyi.
Denizli'nin bir ilçesi.
Ee, Denizli'nin ne? Tamam, Paris İtalya'nın nesi?
Şu aim punch olayının anasını koyayım. Adam Spectre'yle bir tane kafam vuruyor. Ah diyorum keşke beni götümden s**erdi de böyle bir şey yaşamasaydık.
Gelin lan çocukları.
Her şeye tiki var. Bu tiklerle yaşamak zor ama o artık duruma alışmış. İşin içine artık biraz eğlence bile katıyor.
Başka ne etkiniz var efendim?
Gökteki güneşin yerdeki hali, bana sorsan fıstık gibi yani. Delirtiyor beni hep bu hali, of anam of. Çok koşan çabuk yorulur zor ama dur. Düşersen yazık olur, dur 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 orada dur.
Lan bir dur lan! Entertainment yapmayı öğretemedim. Öğretemedim. Entertainment yapmayı öğretemedim. Ananı sikeyim, öğretemedim. Bu gerizekalılara entertainment öğretemedim. Allah belanızı versin.
Ne olur ya, ne olur ya. Ver lan. Eyvah Seyfi ölmeyeyim, gaz ölmeyeyim.
Bu Tamer Yeşildağ'ın en sevdiği oyun.
Ee, Eliminator. Eleyici modu değil mi?
Evet, Eliminator modu. Yani P U B G.
İs- Biz senden alabilir miyiz İsmet tam sunumunu?
Ha, unuttum ya.
<laughs> Hatırlarsın sen.
Hatırlasam yapardım. <laughs>
Bir bakıp gelsene videoya.
Dur bakayım.
Ee, bir şey soracağım. Bazı yayıncıların chatinde yazamıyorum. Sadece abonelere özel diyor. Ama burada öyle değil. Onlarınki niye öyle?
Ya, yaramıza tuz basma amına.
Ee, dostum, sorunun cevabı kendi sorunun içinde saklı. Sadece abonelere özel olduğu için yazamıyorsun.
En çok sevilen Forza
İsmet çalışıyor ya arkada.
Horizon dört.
<laughs> Efe Uygaç halkın adamı çünkü mü?
Efe bak.
Ee,
Namı diğer P U B G modu Eliminator yani eleyici modu.
Efe halkın adamı mı? Gelsin partnerlik de. Efe şifreyi çözdü.
Bu arada yedi kişi olduk.
yedi tane sekizinci savaşçı da geldi.
Oha.
Kaldı beş yüz doksan iki. Ya arkadaşlar artık artık aboneliğin, yani abone modunun şeyi de kalmadı ki.
Diyeceğim, burada gidersek çok rahat.
İnşallah gelmezi de kalmadı ki. Eskiden beş dolardı. Artık dokuz doksan dokuz. Abi pr- abi Prime'ı senin için bekletiyorum.
Bak şimdi nasıl Efe.
Bekletme kanka. Bas birilerine ya. Ha söyle kanka.
Bak. Bir anda savaşçı sayısını ikiye katlayayım mı?
Savaşçı sayısını mı? Katla.
Evet. Arkadaşlar şu an Raid Shadow Legends indirenlerin inşallah günü çok iyi geçer.
Şu anda Raid Shadow Legends indirip onuncu seviye olanların bütün yazılıları ve sözlüleri yüz olsun.
Ve hep sonsuza kadar yaşar bütün sevdikleri ve kendisi de.
<laughs> Ay kafayı yiyeceğim.
Böyle on bin yıl falan yaşayacaksın. Ama mesela sıkılırsan şey yapabiliyorsun. Okey tamam. Yeter.
Karnesinde dört olmasın inşallah. beş olsun hepsi. on savaşçı olduk bu arada İsmet.
Ya.
Arkadaşlar şu an bu chatte bin sekiz yüz kişiyiz. Bakın birileri bu işi yapmıyor. <laughs> Bunun bir farkında olalım. Bakın bin sekiz yüz kişiden hepsi indirmiş olsa şu an altı yüz tane on level savaşçımız vardı.
Bir ünlem raid spamler misin Esra'cığım? Çünkü hala görmeyenler var. Lütfen bir kenarda bilgisayardan izliyorsanız, bilgisayarda, telefondan izliyorsanız telefon elinizde bilgisayardan veya telefondan şu Raid Shadow'u bir kasın. Ben yapmıyorum. Telde yer yok. Olmaz kanka öyle. Gerekirse WhatsApp'ı sileceksin. Ondan sonra tekrar indirirsin on level olduktan sonra.
Hasretin şehrinde düşünüyorum seni. Yaktım bir
<laughs> Babaannemin otuz üç onuna format atıyorum bekle. Bir dakika dur bir dakika ciddiyet.
Hasretin şehrinde düşünüyorum seni. Yaktım bir sigara, hayal ediyorum gözlerini. Bir gün bitecek, kavuşacak ellerim ellerine. O zaman inadına güleceğiz hasretle biten günlere çetim. Hadi eyvallah.
No, no.